Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Artık sonbahar geldi. Hatta Zürih'te sonbahar <laughs> Ekim başında başladı diyebilirim. E, kabaklar da çıktı. Çok güzel bir e, kabak salatası yapacağız bugün. Hem besleyici, hem çiğ, hem de e, mevsim sebzelerini tüketmekte bence fayda var. E, bol vitaminli oluyor. Kendimizi koruyalım bu Covid döneminde. E, şöyle yarım kilo kadar kabak aldım. Buradaki kabaklar biraz daha yumuşak ya da mevsimi diye belki e, kesmesi çok kolay oluyor. Küp küp doğrayacağım bunu. Şöyle ince uzun da doğrayabilirsiniz ama küp küp belki daha güzel olur. İki tane kırmızı elmam var. Ben soymayacağım. Soyabilirsiniz. Bunları da küp küp doğrayacağız. Tatlılık oranını artırmak istediğiniz sürece elmaları artırabilirsiniz. Üç tane de koyabilirsiniz. Yaban mersinim var. Bence salatalara çok yakışıyor. Kabak çekirdeğim var ve bu da zaten çinko deposu. O yüzden bunu sofralardan eksik etmeyelim. Şöyle bir yarım limonum var. Bir limon koysanız daha iyi olur. Zeytinyağım var fakat buna kabak çekirdeği yağı bulabilirseniz çok güzel yakışır. Birbirini tamamlar diye düşünüyorum. Bir de akçaağaç şurubum var tatlandırmak için. Bunu yerine agave de kullanabilirsiniz. Biliyorum Türkiye'de akçaağaç şurubu çok kolay bulunmuyor ve birazcık da pahalı. Ama e, bu gibi malzemeleri ben e, alıyorum. Uzun süre zaten kalıyor. Her zaman kullanılmıyor ama bazen de hayat kurtarıyor. Bir tane alıp dolaba koyun derim. E, şimdi yapalım bakalım nasıl olacak. Afiyet olsun.